Dağınık saçlarımla <laughs> ve bu tipimle günaydın. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Evet, yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün neler yapacağız? Onları konuşalım. Biliyorsunuz ki ben yeni bir işe başlıyorum arkadaşlar. 2 Ağustos'ta. Ama tam olarak işi söylemeyeceğim. Biraz zaman geçtikten sonra söylemek istiyorum. Onun için hastaneye gitmem gerekiyor. Hem de bugün 2 tane hastaneye gideceğiz. Bir tanesi antikor testi için gidilecek. Bir diğeri de sağlık raporu için. Yani işe başlamadan önce belgelerimi tamamlamam gerekiyor. Daha sonra da biraz gezmek istiyorum. Çünkü işe başlayacağım yerde giyecek kıyafetim yok pek fazla. Böyle işte ne bileyim kumaş pantolon, topuklu ayakkabı, elbise, bu tarz böyle kıyafetlere bakmam gerekiyor. Öyle saat 9.30 kahvaltı yapacağım. Bebe bisküvisi yerim diye düşünüyorum. Çok uğraşmak istemiyorum. Sonra hazırlanıp bir an önce çıkmak istiyorum. Günümüz böyle erken başlasın istiyorum. Öyle. O zaman günün geri kalanında görüşmek üzere. Ufaktan alışverişe başladım diyelim. Flo'dan şöyle bir ayakkabı aldım arkadaşlar. 150 lira. Hatta taksitli fiyatı 165 liraymış. 135'e düşmüş filan. Şu anda da en son fiyatı 120 liraya düşmüştü. Fırsat reyonundan aldım. Şöyle göstereyim. Topuğu şu şekilde. Arkadan da şöyle bağlanıyor. Ayakta gerçekten güzel duruyor. Ben normalde böyle sivri uçlara pek alışık değilim. Daha çok böyle yuvarlak uçlar seviyorum. Keskin sevmiyorum ama annemle babaannem özellikle <laughs> o kadar çok beğendiler ki birlikte gittik alışveriş merkezine. Kırmak istemedim, aldım. Bir ayakkabı da Bambi'den sipariş verdim. O da yakın zamanda gelecek. Onu da gösteririm.
Şimdi evden çıktım arkadaşlar. Önce <laughs> sağlık raporu yaşı kapandı ya. Ondan sonra antikor testi için iki farklı hastaneye gideceğim. Hava aşırı sıcak. Saçımı şöyle topuz yaptım. Bir de yine en rahat olan şu tulumumu giydim. Gerçekten aşırı rahat bununla dışarı çıkmak. Öyle. O zaman şimdi gidelim. Şöyle bel çantamı da taktım. En rahat kombinim herhalde bu. Karnım da aç biliyor musunuz? Kahvaltı da yapmadım. Bebe bisküvisi yiyecektim ama yedim biraz ama bayatlamış. 2 haftadır zaten yazlıktayım. Resmen bir aydır açık yani ağzı. Tadı çok kötüleşmişti. 3-4 kaşık alıp döktüm gerisine. Neyse artık. İşlerimi hallettikten sonra yerim. Şimdi şöyle soda aldım. Bir de poğaça aldım arkadaşlar. Sağlık raporu için bir ton şey yaptırdım. Mesela kan tahlili yaptırdım. Ondan sonra solunum testi, bakteri testi, duyma testi, görme. Ondan sonra röntgen çektirdim. Bir de şimdi tuvaletimi yapmamı <laughs> istiyorlar. Yok, yemek yiyeceğim o yüzden. Yani Allah'ım, ilk defa böyle ayrıntılı bir sağlık raporundan geçiyorum. Şimdi dedim bari bir yemek yiyeyim de kendime geleyim. Arkadaşlar şimdi eve giriyorum. Saat 4.30 oldu ben. Kaç saattir oradayım onu bile bilmiyorum yani. 12'den beri falan oradayım, öyle söyleyeyim. Belki daha erken. Şimdi döner aldım. Eve gidip döner yiyeceğim ve yarın da gitmem gerekiyor hastaneye. Bazı tahlillerim 1-2 saat sonra çıkacak ama doktor yok. Bazıları haftaya cuma çıkacak. Yarın antikor testine gitmem gerekiyor. Bir sürü işim var yani. Bugün de aşırı yoruldum gerçekten. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Bakalım bu kaç günlük bir vlog olacak. Bugün bütün günüm hastanede geçtiği için doğal olarak çekemedim yani. Neyse şimdi eve gideyim. Devam ederiz. Günün geri kalanı artık ne çekeceksem. İkinci günden merhaba arkadaşlar. Ben yine hastaneye gidiyorum. Testler için. Bugün diğer hastaneye de gideceğiz antikor testi için. Öyle. Çok sıcak, artık bayılacak gibiyim. Yine kahvaltı da yapmadım. Bakalım ne olacak. Şimdi acilde bekliyorum arkadaşlar. EKG çekilecek. Kardiyolojiden çıktım. Bakalım şu an durumlar böyle. Buradan da Beylikdüzü'ne gidiyorum hastaneye. Orada da antikor. Şimdi eve uğradım arkadaşlar. Saat 1. Kahvaltı yapmadan çıktığım için evde bir tost yapayım dedim. Kardiyolojiye gittim. İşte röntgen çekildi, EKG çekildi. Bir de şöyle göğsüme bu tarz bir şey taktılar. Şöyle kablolar <laughs> falan var. Bir gün boyunca duracakmış. Yani yarın tekrardan gideceğim. O şekilde. Şimdi tost yiyeyim, kahvaltımı yapayım. Ondan sonra da çıkıp Medilife'a gidelim. Beylikdüzü'ndeki hastaneye. Oradan da eğer çok yorgun olmazsam biraz alışveriş yaparız. Evet, şimdi evden çıktım arkadaşlar. Üzerime şunu giydim. Şurada çok kablolar falan <laughs> belli oluyor diye. Antikor testine gidiyorum. Tost yedim. Öyle şu an durumlar. Evet, tekrardan bir tüp kan verdim. Artık kanım kalmadı. Şimdi 1,5 saat sonra çıkacakmış. Onun için biraz dolanıyorum. Hiç halim de yok, halsizliğim çok fazla. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.
Feeling me, baby. Give it up.
Deneme kabinine geldim. Göğsümde <laughs> makineyle. <laughs> Neyse, deneyeyim bakalım bir şeyler. Evet, üst oldu ama pantolon çok uzun geldi. Ama üstü güzel, alabilirim. 16 lira bu arada fiyatı. Ve Barrels and Oil mağazasındayım. <laughs> En sevdiğim mağazalardan bir tanesi. Şöyle bir üst giydim. Bu tarafı askılı, bu tarafı ise uzun kollu ama hiç yakışmadı. Özellikle şu kısım hiç olmadı yani böyle. Pantolon giydim bir de. Pantolon da şöyle. Ben bilemedim, oldu gibi sanki pantolon. Ama tam içime de sinmedi. Boyu da iyi. Bakalım, deniyorum şu an. Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an eve geldim, yemek yedim. Anca kendime geldim. Bütün günüm yine hastanede geçti ki yarın da hastanede geçecek. Bugünü kısaca anlatmak istiyorum. Sabah uyandım ve direkt hastaneye gittim kahvaltı yapmadan. İki tane test sonucum çıkmıştı. Onları almaya gittim. Gitmişken de kardiyolojiye görünmek istedim. Çünkü benim küçüklüğümden beri nefes darlığım var onun için. Daha sonra tahlillerimde demir eksikliğim 1 çıktı. <laughs> Yani düşünün 1. Yani hiç yok yani demir vücudumda neredeyse. O yüzden çok halsizsin, çok durgunsun, enerjik değilsin dedi doktor. Ve nefes darlığında bu yüzden dedi. Daha sonra ben hani içimi rahatlatmak için hem de bayağıdır gitmek istediğim için kardiyolojiye gözükmek istedim. Ondan sonra kardiyolojide röntgen çekildi. Röntgende bir şey çıkmadı çok şükür. EKG'ye girdim. Orada da bir sıkıntı çıkmadı. Şu anda da göğsüme takılı olan şöyle, hatta kablolarını görüyorsunuz. Bir tane makine gibi bir şey var. Şöyle göstereyim. Bir cihaz. Bu cihaz da benim kalp ritmimi ölçüyor. 24 saat boyunca takılı kalması gerekiyor. Yarın öğlen 12'de gidip teslim edeceğim ve bakacağız eğer kalbimde ritim bozukluğu veya çarpıntı yaşanıyor mu diye. Bu makine de bunu sağlıyor. Bütün gün gece uyurken de kalbimde duracak. Aynı zamanda kalp doktoru da senin nefes darlığı şikayetin demir eksikliğinden kaynaklanıyor dedi. O yüzden bundan sonra dikkat edeceğim. Demir eksikliği yaşayanlar varsa yorumlarda bana bildirirlerse, hani kullandığınız bir şey varsa ben de yararlanmak istiyorum. Öyle. Ondan sonra çıktım gittim Beylikdüzü Medilife Hastanesi'ne. Orada da çalışacağım yerin anlaşması olduğu için o hastaneye gitmem gerekiyordu. Antikor testine gittim.
Daha sonra antikor testini yaptık. Vücudumda korona yok ama antikor da yok. Yani bağışıklığım yok anlamında. Hani korona yakalanma riskim var. Bakalım belki aşı olurum bu hafta içinde. Öyle görünüyor. Bilmiyorum. Oradan çıktım. Mağazaya gittim. Yani Torium'a gittim. Alışveriş merkezine ve oradan yine yani belki 300-400 liralık alışveriş yapmışımdır. 100 lira zaten bir pantolon aldım. Aynen 250 liralık falan alışveriş yaptım. Onu da size göstereyim. Bakalım neler almışım. Benim en çok sevdiğim ve tercih ettiğim Barrels Oils, hayır. 4. Barrels and Oil mağazası. Bakalım neler neler almışım. Bir tane bileklik aldım da onu çıkardım şu an. Onu sonra gösteririz olmadı. Bir tane iç çamaşırı aldım arkadaşlar. Yani 3 tane 20 lira. Şöyle dışından göstermek gerekirse. Şunlara bayıldım. 3 tane şöyle crop aldım. Gerçekten aynısından 3 tane aldım. <laughs> Renkleri farklı tabii. Çok hoşuma gitti. Bu böyle bebe mavisi gibi. Ondan sonra beyazını aldım arkadaşlar. İnşallah bende yoktur aynısından. Çünkü bu tarz çok şeyim var ama şöyle beyazını aldım. Bunu iş yerinde siyah kumaş pantolonun üstüne çok yakışır diye düşündüm. Bir de siyahını aldım tabii ki. Siyah, beyaz ve mavi. Bunu açık şu an. Şöyle kapattığımız zaman. Bunları aldım. Daha sonra Adil Işık markasından şöyle 100 liraya bir adet kumaş pantolon aldım arkadaşlar. Kumaşı gerçekten aşırı derecede <laughs> kaliteli diyebilirim. Şöyle arka tarafı lastikli. Bunlar moda herhalde şu an. Çünkü bütün kumaş pantolonlar böyle. Arkası lastikli. Önü de şu şekilde. Hem şöyle fermuar var, hem içten düğmesi var şöyle. Bu da arkadaşlar 99 yani 100 lira. XX small. Pantolona bayıldım. Biraz pahalı ama güzel. Daha sonra yine Barrels and Oil mağazasından. Şu an ters ama şöyle yine bir crop aldım. Şöyle yakası şu şekilde. Böyle güzel bir crop. Ve son olarak yine leopar, vazgeçemiyorum.
Leoparlı bir tane şey aldım. Ters şu anda da göstermeye çok gerek yok, zaten belli oluyor. Şöyle atlet gibi. Ama normalde de giyilir siyah pantolonun üstünde. Bu da yine 17 liraymış. Şu cropların tanesi 30 lira zaten. Siz hesaplayın artık. 3 tane şöyle crop. Bir tane yine şu üst. Yine 30 liraymış. Pantolon 100 lira. Ondan sonra takı aldım. Takı da bileklik aldım. 32 lira verdim. Öyle yani bayağı bir şeyler aldım. Bileklik de şu arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. İşe giderken takarım diye düşünerek aldım. Normalde bu kadar para vermem de bilekliğe. Üf, bir gösteremedim. Hı. Çok şık duruyor. İşe giderken takacağım. Ben aldıklarım bu kadar. Valla nasıl vlog oluyor ben de bilmiyorum arkadaşlar, biliyor musunuz? Çünkü yani yazlıktan geldiğimden beri inanın hiç boş durmadım. Sürekli hastanedeyim zaten. O kadar yoruluyorum ki ya şu anda da aşırı derecede yorgunum. Şimdi çamaşırlarımı yıkayacağım. Odam çok dağınık. Çamaşırlarımı yıkamam gerekiyor. Yazlıktan geldiğimden beri çamaşır yıkamadım. Şu yeni aldığım şeyleri de atayım yıkansın. Siyahları bir atayım. Bu arada fark ettiniz mi? Hep siyah beyaz. <laughs> Yani bilmiyorum, şu maviyi alırken bile şu mavi crop'u o kadar düşünerek aldım ki yani hani hep böyle siyah beyaz tutkunuyum. Ayakkabılar, iki tane topuklu ayakkabı aldım. İkisi de siyah. Bilmiyorum ya. Siyah ve beyaz çok hoşuma gidiyor. Neyse şimdi bir çay içerim. Üstümü bir değişirim. Çamaşırlarımı makineye atarım, yıkansın. Öyle. Yani 2 günlük hastane hastane <laughs> dolaştığım vlog böyle oldu. Çok fazla çekemedim dediğim gibi. Hem şarjım çok azalıyor dışarıda hem de çok yorgundum. 3-4 gündür başımın ağrısı da geçmedi. Bugün de yıkanamayacağım. Üzerine makine var. Yarın bir duş almak istiyorum. Dibim çıktı. Kahverengi kahverengi çok belli olmasa da. Neyse ama işe başlayacağım için çok heyecanlıyım. 1 Ağustos'ta KPSS var. Çalışıyor muyum şu an? Hayır. Yani yazlıkta çalıştım. Yazlığa gitmeden önce de çalıştım ama bu hafta hiç çalışasım yok gerçekten. Neyse yani beni aşırı yoğun bir hafta bekliyor. İşe girince de aynı şekilde öyle olmaya devam edecek.
<sighs> Bakalım iş yerine çekebilecek miyim? Çekmeye çalışırım. İlerleyen vakitlerde tabii ki. Umarım vlogumu beğenmişsinizdir. Artık vlogun sonuna gelelim. Beğendiyseniz tabii ki videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.